Bunun numarası kaç ya? Okunmuyor karınca gibi ya. Hay senin vergine de, iadene de, zarfına da ne iş verdin bana baba ya?
Çağatay.
Ba e, baba, baba.
Ne yapıyorsun?
İyi baba işte Baba Yiğit Limited şirketi, onun şeyini dolduruyorum, zarflarını dolduruyorum.
Ha, ne diyordun sen? Bir şey diyordun.
Baba Yiğit Limited şirketim, orada bir şey vardı, ona gülüyorum. Baba Yiğit diye şirket bir şey açmışlar.
Bitmedi mi daha?
Bitecek bitecek, çalışıyorum baba.
Yarına kadar bitecek o iş.
Yarına kadar mı?
Ha.
Ya baba bu çok zor işmiş ya.
Aa, zor ha. Sen sanki çok çalıştın da şimdiye kadar işin zorunu kolayını biliyorsun. Yarına bitecek o, yarına bitecek o.
Tamam baba tamam, bitecek.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Fehmi'ciğim.
Hoş bulduk. Hadi hazırlanın da e, gideceğiz.
Hemen çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz tabii ya.
E, ya ben gelmesem olur mu?
Olur mu ya? Olmaz öyle şey. Hadi hep beraber gidiyoruz işte.
Olmaz. Haydi hep beraber.
Tabii tabii.
Aslı, sence Ergun söylemiş midir babana?
Ay bilmiyorum, şu anda zaten çok sinirli, belli olmuyor. Yani iftardan sonra belli olur.
Ha işte bak Ahmet de geldi.
Alo.
Ahmet hoş geldin. İyi misin?
Ahmetciğim ne oldu? Niye öyle öksürüyorsun sen?
Bilmiyorum anneciğim. Üş, üşüttüm herhalde.
Ya Ahmet abi.
Yok, ateşim yok.
Ya bir şeyin yoktu ya demin turp gibiydin maşallah, hiçbir şey yoktu ya vallahi.
Aa, olur mu ya? Baksana gözlerinin altı çökmüş. Abi sen hastasın, hasta.
Ay evet, hiç iyi görmedim Ahmet seni. Gel şöyle otur sen.
Ay çok
Ah be çocuğum, ah be çocuğum. Ay ne oluyor ayol? Ay ne oluyor? Ay bak görüyor musun?
Ay,
Ya hiçbir şeyin yoktu ya vallahi bir şey yoktu, hiçbir şey yoktu ya.
Ya abi tabii yani sen böyle camı açık bırakıyorsun, oradan ceyran yapıyor, terliyorsun.
Ha. Evet. Bravo. Böyle arabayla giderken iki taraftan da ceyran yaptı, tutuldun sen böyle, hasta oldun, üşüttün.
Ah, ah be çocuğum, ah be Ahmet'im niye bakmıyorsun kendine be yavrucuğum be?
Ben ikna oldum, abim hasta. Öksür bakayım abi. Aynı hasta.
Ya bu havada üşütülür mü ya?
Çok hasta ya, çok hastalanmış.
Ateşi?
Ay var galiba biraz.
İyi misin be çocuğum, ateşin var mı?
Bilmiyorum ki anne.
Ay evet var, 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 var. Yanıyor. Bak yanıyor.
Tamam ya tamam işte biz gidelim, bu Ahmet yatsın burada ya, tamam işte.
Değil mi?
Evet evet biz gidelim hadi çabuk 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 çabuk.
Tabii tabii siz gidin Rukiye anneciğim. Ben bakarım Ahmet'e, siz e, rahat olun. Gidin siz. Vallahi.
Tabii hadi Çağatay nerede, şey nerede ya bizim Şahin nerede hadi.
Tamam tamam.
Baba geldik geldik geldik.
Ay telefon, dur
Bakıyorum bir dakika.
Telefonu.
E sen ona bir çorba falan yap da içsin.
Alo. Ha Mehmet amca e, geliyoruz geliyoruz Çık, çıktık.
Ay.
Buraya bak ya, geç kaldık. Ya ezan okunacak, hadi Rukiye.
Tamam.
Abi geçmiş olsun.
Sıcak bir şey, bir çorba şey yap. İyi misin?
Yapacağım, yapacağım.
İyisin değil mi çocuğum?
İyiyim anne.
Tamam.
Ee, yani Gülden başımda, merak etmeyin, siz gidin gidin.
Rukiye,
Tamam,
Gülden var.
Hay Allah ya. Hay Allah.
Ben çorbayı da yapacağım, siz Rukiye anne rahat olun siz.
Tamam canım tamam.
Ee, uzun uzun oturun yani aklınız burada kalmasın. İstediğiniz kadar oturun, selam söyleyin.
Hay baş üstüne çocuk.
Mehmet abi ya.
Hadi bakalım. Hay Allah.
Hadi.
Hay Allah.
Ay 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 ben ter, şey getireyim.
Ah! Ama su, su.
Ha, vatkaları unutmuşum ben.
Ölçü. Derece getireyim derece.
Ha, tamam.
Derece gitti.
Vatkaları şey onun. Ha, hadi dinlen, dinlen tamam mı?
Gülden o tavuk suyu da var mıydı?
Ha?
Anne de. Tamam anne de.
O zaman ben kaset hazırlayayım.
Hı?
Kaseti.
Ha. Hey, video. Hı. Tabii.
Ama istersen önce yemek yiyelim.
İyi olur.
Hadi gel.
Ben yardım
Hayatım kusura bakma ezan okundu ama ben şimdi hemen yumurtanı yapıyorum.
Önemli değil, ben zeytinini açarım sen yaptıktan sonra. Ömrümün sonuna kadar beklerim o yumurtayı.
Şurada tabaklar nerede acaba? Ay dur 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 daha pişmedi.
Olsun.
Ya dur.
Hmm. Gülden.
Hı.
Bu bana yaptığın ilk yemek biliyor musun?
Evet.
Ha?
Bu evde yalnız ilk kez kalışımız, bunu biliyor musun?
Biliyorum.
Lay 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 lay.